Şimdi de konuşmalarını yapmak üzere İçişleri Bakanımız Sayın Süleyman Soylu'yu kürsüye davet ediyorum. Buyursunlar Sayın Bakanım.
Menemen'de huzurunuzda bulunmaktan, İzmir'de sizinle birlikte olmaktan ve şu muhteşem topluluğa, şu güzel insanlara, ülkemin yarınlarına umut dolu adımlarla giden şu güzel insanlara hitap etmekten büyük bir onur duyuyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla ve muhabbetle selamlıyorum. İzmirli hemşehrilerimiz, Menemenler, biz mutlu oluyoruz da sizi görünce. Sizi görünce kıymetli Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan güç buluyor, kuvvet buluyor. Türkiye kuvvet buluyor da kıskananlar da var ama ha. Var mı? Şimdi Kılıçdaroğlu şu muhteşem topluluğu gördüğü zaman çatlar da patlar değil mi? Allah sizden razı olsun. Bugün biraz önce kıymetli Cumhurbaşkanımızın riyasetinde bir törenden geliyoruz. Bundan bir yıl önce İzmir'de deprem oldu. Kayıplarımız oldu. Allah rahmet eylesin. Bir eski Türkiye vardı. O eski Türkiye'de sel olurdu, deprem olurdu. Devlet günlerce deprem bölgesine bazen ulaşamazdı. Çocukluğumuzda siyah beyaz televizyonlar, daha sonra renkli televizyonlarda hep vatandaşımızın feryadını duyardık. Vergi verdik derlerdi. Askere dediler, askere gittik. Bu devlet bize ne söylediyse yerine getirdik. Ama zor günümüz, depremde, yangında, selde, afette hep şu cümle ortaya gelirdi. Nerede bu devlet derlerdi. Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğindeki Türkiye'de Allah'a hamdolsun ki bugün nerede bu devlet diyen yok, Allah devletimize zeval vermesin diyen var.
Bir yılda konutların bir bölümünü teslim ettik. Hem de yine burada söylüyorum, eskisi gibi sosyal konutlar değil, her şeyiyle standardı yüksek ve mükemmel konutlar teslim edildi. Tayyip Erdoğan'ın liderliğindeki Türkiye'de ey Menemenliler, ey İzmirliler, vatandaşımıza her şeyin en güzelini vermek boynumuzun borcudur, borcudur, borcudur. Şimdi ay yıldızlı bayraklar burada. Ama bilmenizi isterim. Öyle güçlü bir irade koydunuz ki ay yıldızlı bayraklar sadece burada değil, ülkemin her tarafında, her tarafında. Peki terör örgütleri nerede? İzmirliler, Menemenliler, PKK nerede? DAEŞ nerede? FETÖ nerede? DHKPC nerede? Burada bir kez daha söylüyorum. Tayyip Erdoğan'ın liderliğindeki Türkiye'de bu aziz milletin sabrıyla, iradesiyle, dirayetiyle, evet, bugün tüm terör örgütlerini bir daha bu ülkede adlarından, sanlarından bahsedilmemek üzere toprağın derinliklerine gömüyoruz, gömüyoruz, gömüyoruz. Sizden bir evladınız olarak, bir kardeşiniz olarak, bu ülkenin bir evladı olarak 19 yıldır bu ülkenin Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, onun kadroları sizleri yanıltmadı. Sizleri mahcup etmedi. Yıllarca Türkiye'ye diz çökertmeye çalışanlara Türkiye'yi ezdirmedi. Allah'ımıza hamdolsun. Bugün eski Türkiye yok. Bugün yepyeni bir Türkiye var. O bildikleri Türkiye yok. Avrupa'nın, Amerika'nın parmak salladığı, bizi korkutmaya çalıştığı, bizi sindirmeye çalıştığı bir Türkiye yok. İşte Irak'ın kuzeyinde operasyon yapamazsınız. Suriye'de Afrin'e giremezsiniz. Cerablus'ta olamazsınız. Suriye'nin kuzeyinde operasyon yapamazsınız diye bizi korkutmaya çalıştırdıkları, sindirmeye çalıştırdıkları bir Türkiye yok.
İnsan hava aracımız olmadığı zaman İsrail'den aldığımızda, bozulup gönderdiğimizde siz terörle mücadele yapmayın diye tamir edip göndermedikleri Türkiye yok. Bugün emeklerimiz bilirler. Akşamın saat 6'sında ertesi sabah emekli maaşını alabilmek için karda, yağmurda, çamurda sıraya girdiği, trotuarın üzerinde sabaha kadar soğukta beklediği, acaba sabahleyin maaşımı alabilir miyim endişesinde olduğu bir Türkiye yok. Bugün her gün 30 şehidimizin, 35 şehidimizin yüreklerimizi parçaladığı, ay yıldızlı tabutlarla beraber geldiğinde acaba ne olacak? Türkiye terörle baş edebilecek mi diye her birimizin kafamızın karıncalandığı bir Türkiye yok. Bugün Allah'a hamdolsun şunu ifade etmek istiyorum. İnsan hava araçlarımız var mı? Atak helikopterlerimiz var mı? Peki bütün bunlarla birlikte bütün dünyayı kıskandıracak ne yaparlarsa yapsınlar yerli mühimmatlarımız, evet yerli silahlarımız var mı? Ve bir taraftan çatlasınlar da patlasınlar, dünyanın en büyük havalimanını yaptık mı? Bir taraftan Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nden, bir taraftan şimdi geçen hafta evet son adımı atılan Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nden Çanakkale Köprüsü'ne kadar, yine Marmaray'dan Avrasya Tüneli'ne kadar Türkiye'nin gücünü bütün dünyaya gösteriyor muyuz? Kıymetli, kıymetli hemşehrilerimiz, kıymetli İzmirliler, kıymetli Menemenliler, ne kadar saldırırlarsa saldırsınlar, ne kadar operasyon yaparlarsa yapsınlar, buradan bütün dünyaya haykırıyoruz. Sadece 2023'ü kazanmayacağız. 2053'ü de, 2071'i de. Ne kadar operasyon yaparlarsa yapsınlar. Sadece ülkemizin her noktasına huzur getirmeyeceğiz. Burada yeminimizdir. Bu milletin evlatlarının yeminidir. Batı'nın savaş cenderesine döndürdüğü Orta Doğu'ya da barışı biz getireceğiz. Etrafımızdaki coğrafyada barışı biz getireceğiz.
Burada kıymetli hemşehrilerimize bir şey daha söylemek isterim. İlk imtihanımız 2023, doğru mu? İkincisi 2024. 2023'te bir işimiz var. Neymiş? Bizi tehdit edecek. 2023'te hesap soracak. Kılıçdaroğlu, biz o günleri unutmadık. Adamlarınla beraber 2018 seçimlerinde de 2019 seçimlerinde de her evden PKK'ya, HDP'ye bir oy istedin, unutmadık. Biz onları unutmadık. Şimdi 2023'te bu millet sana güzel bir hediye hazırlıyor. 2023 akşamı öyle bir hezimete uğrayacaklar ki Kılıçdaroğlu evinden genel merkeze gidemeyecek, genel merkeze. Bu büyük millet, bu aziz millet, bu asil millet, bu feraset sahibi millet kendi adamına, milletin adamına sahip çıkacak ve göreceksiniz. O akşam var ya, o akşam, 2023'ün akşamı, sadece Türkiye'de bir seçim neticelenmeyecek. Burada söylüyorum, Amerika'dan Avrupa'sına, dünyanın her ben büyük, ben büyüğüm diyen ülkeleri var ya, milletin tercihi karşısında Tayyip Erdoğan'ın önünde saf tutacaklar, saf, saf tutacaklar. Evet, şimdi sizin sevgiliniz geliyor. Milletimizin sevgilisi geliyor. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan geliyor. Sizi sevgilinizle baş başa bırakıyor. Hepinizi hürmetle, saygıyla ve muhabbetle selamlıyor. Allah'a emanet ediyorum.